Bu ceket, pantolon ve ayakkabı çok farklı. Çünkü onlar başlarına ne gelirse gelsin kendi kendine hemen temizliyor. Demek isterdik ama bu teknolojiye daha zaman var. O güne kadar tertemiz ayakkabılar ve kıyafetler için Temiz var. Deniz Bey Temiz'le tanıştı ve hayatı kolaylaştı.
Selam. Her şey Temiz'le tanışmamla başladı. Önce telefonuma Temiz uygulamasını indirip bilgilerimi girerek üye oldum. Kullanması çok kolay. Fiyat listesinde bütün detaylar var. Sipariş oluştururken uygun olduğun gün, saat ve kullanmak istediğin servisi seçmen yeterli. Tek tek ürün eklemekle vakit kaybetmiyorsun. Vale tam zamanında geldi. Üstelik vale hizmeti ücretsizmiş. E bu da güzel. İstersen telefonundan bütün süreci takip edebiliyorsun. Siparişin Temiz'in tesisine ulaştığında da hemen haberin oluyor. Tamam diyorsun, her şey yolunda. Çalışmalar başlamış bile. Ayakkabıları tertemiz yapıyorlarmış. Kıyafetlerdeki en zor lekeyi bile çıkarıyorlarmış. Bakalım benimkiler nasıl olacak diye düşünürken bir de bakmışsın işlemler bitmiş. Zaten vale yola çıkarken de bilgisi geliyor. Teslimatı da istediğim saatte yaptılar. Ayakkabılar yeni gibi geldi. Kıyafetler de ütülü, mis gibi. Teslimattan sonra da ücreti uygulamaya tanımladığım kartımdan çekildi. Çok temiz. Temiz, kuru temizleme ve lostrada çok temiz iş çıkarıyor. Bence siz de tanışın.